Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla birlikte Chamber'ın sadece skill'lerini, yani özel güçlerini ve klasik kullanarak maç oynamayı deneyeceğiz.
Ananı sikeyim. İçeride pusuyor daha hepsi. Yo, ISO siktir et, siktir et.
Ay çok kötü harcadım, bir dakika.
kurdu.
Şuraya şeyimi atayım.
Chamber sen daha iyi.
Ay anam.
Kaç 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 kaç.
Spike A'da düştü.
Lan Volkan.
Dolduruyorum.
Efe. Ay Efe diyorum Yusuf.
Aa niye dönüyoruz oğlum Spike.
Ay oğlum o ne abi? Hadi vur. Kanka yanda yanda yanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kanki ya.
Neyse olsun.
Evet öyle. Yürü kanki, adamlar bu arada A'da.
Aman ses kapat.
Nereye pusuyor olabilir belki.
Ya yürü.
Son 30 saniye.
Sessiz olur musunuz?
Tamam.
Tamam abla, ne kızıyorsun amına.
Kızmadım.
Harbi oğlum.
Spike bende.
Gel.
Bam.
Son 10 saniye.
Ya ne yapıyorsun ya?
Abla ne yapıyorsun abla?
Ya karışmayın ya.
Kaybettim.
Oğlum alabileceğim sanki hepsiniz öldünüz.
Ya.
Kanka kanalın adı neydi?
Söylüyor.
Mert vs oyunlar 29 aboneyim.
Boş yapma, oynasaydın.
Sus sus, sinirli abla.
Tamam.
Haksız mıyım ama? Her istediğin şeyi alıp bana Sage al diye zorbalık yapıyorsun.
Oğlum bakın
Haklısın,
Neon oynuyorum diyorsun, bir de oynayamıyorsun.
videodayım. Çok konuşmayın, videodayım. Videodayım, çok konuşmayın.
Ya sikerim, video çekmem ben yaparım.
Oğlum deme deme lan, videodayım deme, küfür etmeyin.
Mutele kanka.
Videodakilerin amına koyayım.
Oğlum.
Bol şans dostlarım.
Omen bak yapma kanka. Arkadaşlar özür dilerim.
Çok korktum ya.
Ya videoyu en başlatsan da Yine de
Hadi hadi hadi.
Sık.
birileri çıkacak illaki böyle.
Amına kodumun oğlu, niye sıkıyorsun ya?
Dolduruyorum.
Arkamıza ışınlandı yoya.
Biliyorum oğlum.
A'da düşman görüldü.
Kanka gelin.
Ben de geldim. Oğlum E bastım ama ya. Işınlanmıyor ki abi.
Ah be, adam kafadan vurdu.
Kuruyorum.
Oğlum hadi, oğlum hadi kur o zaman.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Zıplayalım.
Niye sen de hiç smoke yapamazsın?
Arkadaşlar edit yapmayı bilmediğim için izlemek zorundayız.
Geliyorlar yukarı.
Neyse zaten maç çabuk bitecek ya. Hadi.
Kanka bir şey soracağım. Video çekme uygulaması hangisi?
Kanka ben Xbox'tan yapıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikim ya.
Xbox'tan yapıyorum.
Ya ben niye Omen alıyorum ki?
Bir düşman kaldı.
Xbox'ın şeyi mi var?
Video çekebiliyorsun Xbox.
Gidecek kaç.
Hayır sus hele.
Vallahi mı lan? Çekeceğim o zaman.
Tek tabanca.
Vallahi kanka Xbox'tan video çekebiliyorsun.
Bir dakika. Kanka bir şerif atabilir misin?
Eline sağlık diyorum. Bonkör birileri var mı?
Hangi Van'da atar mısın? Hangi Van'da?
Bonkör birileri var mı? Merci.
Ay bana geldi al. Al bana geldi.
Evet.
Arkadaşlar bir
Şerif atar mısın?
Bonkör birileri var mı? Merci.
Arkadaşlarım var mı?
Arkadaşlar bir kural daha ekliyorum. Ghost oynayabilirim.
Geliyorum da 2 dakika yana.
Ghost da kullanabilirim arkadaşlar çünkü klasik biraz zor oluyor.
Ne yapıyorsunuz? 0. 1 1 1.
Aa! Korktum oğlum.
Aşağıda.
Yunus gel. Gel sen oraya bak tamam.
Grupta mıyız?
Oha korktum.
Bir dakika ya acayip sıkıntı bura. Adama biraz vurdum da.
Lan Spike bize değil ya.
Spike A'da düştü.
Maşallah kafayı yedim lan.
Silahın var mı? Ha tamam.
Var.
Bu iş bende.
B'ye git, ben Spike alıp geleyim. Ya da gitme dur.
Gitmeyeyim.
Spike bende. Geri geldi.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Güzel.
Son 10 saniye.
Burası.
Buraya çıksana.
Gerek yok ya.
Yük yok.
Zamanı ya.
Oğlum hadi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikim arka geldi.
Videodan zaman gidiyor.
Adamları bekletiyorsun. Saldırmıyorsun.
Ay.
Adamları bekletiyorsun. Saldırmıyorsun.
Ay.
O arada spike patlatıyorsun yani.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Spike alabilir miyim?
Teşekkürler.
Şey.
Bonkör birileri var mı? Bonkör birileri var mı?
Yok kanka ben şimdi istemiyorum, merak etme.
Tamam ben de şarjı takayım ya.
Bana bakmayın.
Kulaklık mı bitti?
Odaklanın.
Yok hayır şey bilgisayarın.
Adam,
Sıradaki gelsin.
Tamam. Taktım.
Ananı sikim ya. Orospu çocuklar pusma diyor.
Arkadaşlar bir de yerden bulduğum silahlarla oynayabilirim de Ares istemiyorum ya.
Pardon Messi.
Ares çok şey olur. Konu dışına gider.
Öldü. A'da düşman görüldü.
Burada var galiba.
Hadi vurursun.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oy aldım.
Yok. Nerede?
Boş mu orası?
Boş şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin.
Spike A'da düştü.
Pardon, özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Hadi aldın. Dürbün çekme olacak.
Geldi. Helal.
Bak dürbün çekti.
Tamam uzaktan dürbün çekmesi normal.
Emin olun hata yapacaklar. Yaptıklarında da affet. Bonkör birileri var mı?
Kanka bu arada ya Phantom'la şey olmuyor ha. Neydi onun adı? Şey çekilmiyor aga.
Ne?
Ya bir dakika.
Alayım mı Spike'ı?
Neyi çekilmiyor?
Ya bir dakika dur. Neydi lan? Unuttum ya.
Yürüyün.
İso.
Dolduruyorum.
Yok. Ha şey neydi? Phantom'da dürbün açılmıyor kanka.
Neden?
Bence acayip kötü oluyor. Ben daha deminki tur şey neydi? Dürbün açtım. Aga adamlar ölmek bilmiyor.
80.
Güzel.
Affedersin.
Ya nereye gitti o ya?
Burası.
Ananı sikim, bir önceki el 34 leş aldı. Şimdi adam vuramıyor.
Buradan geliyor.
Işınlayıcı hazır.
Phoenix de orada.
Bir düşman kaldı.
Ve son. Ultim hazır.
Kazandık.
Ay. Aa, o kadar E de kurmuşsun da.
Patlayacak.
Oğlum bu sürekli marşal çekiyor he.
Çözemez artık ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çözemez çözemez. Kaçın siz, sevleyin. Neon kaç.
Ben kaçar.
Hızlı hızlı.
Vandal falan istiyor musun?
Bonkör birileri var mı?
Yok kanka, ben vandal buldum şimdi. De bu dünyanın en çılgın vandalı.
Tamam, iyi.
Bonkör birileri var mı?
Bakayım Vandal'a. Bura. Al.
Ayağa kalkamaz. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Allah.
Av başladı.
Ben arkaya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Abi o ne?
Burası gayet uygun.
Bak ben ses kasacağım. A'da bu arada %100 adam var. Lan oğlum. Ben nasıl ölüyorum şeyleri?
Reyna da orada, Reyna da orada. Neon.
Spike A'da düştü.
Can yok.
Geri döndü bak. Git al Spike'ı.
Can yok, can yok, can yok.
Spike al, Spike al. Sen Spike al.
Oğlum ya.
Hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya.
Kaybettik galiba ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kadar.
Sıkıntı yok.
Can yok.
Lan o oynayamıyorum amına koyayım. Ona sinirim bozuldu ya.
Buraya bir yere pus bence. Yine sen bilirsin istediğin
La ben de sadece skill ve ghost kullanarak takım ikincisiyim. Çok garip.
Yerdesin.
Arkana dikkat.
Son 30 saniye.
Arkan arkan.
Işından ışından git geri.
Hadi hadi hadi.
Hadi alırsın, sana güveniyoruz.
Spike yerinde.
Can yok ki.
Ult ben kaçar.
Olsun. Zeki oynarsa alır.
Hadi lan alırsın.
Hadi.
Adam yavaşça geliyor.
İşi bitti.
Helal.
Helal.
Helal. Skop kapa.
Aldı lan.
İnanma inanma. Kanka sakın inanma. Değildir büyük ihtimal.
Kaç dayı kaç.
Aldı aldı. Helal.
Base'lerine git.
Kaçsana lan.
Hızlı hızlı.
Kaç.
Helal lan.
Tek tabanca.
Yük kalmadı. Yeniyordun beni. Dermişim.
Base base base. Hadi.
Bu kadar.
Ben hepsini parçaladım. Siz arkamı toplayın.
Ha, lan.
Tek tek.
Hadi hadi hadi.
Kanka şey Şerif atar mısın?
Bonkör birileri var mı?
Adamsın.
Oğlum arkadaşlar ya da Gold, hatta 6 turda bir Şerif alayım yani.
Hızlı hızlı.
Olur.
Arkadaşlar.
Bence öyle biraz zor olur. Yani her zaman ghost çekmek.
Hadi alırız bak 3'e 5'iz.
A'da düşman var.
Allah.
Safe'de bir can kaldı. 149 vurdum.
Yoru B'de.
Bana sal.
Bir düşman kaldı.
Pardon kanka ya.
Sıradaki gelsin.
Gerçekten pardon.
Şey.
Tamam sorun yok.
Ulti açtı şu an.
Bırakın zamanı oynayın ya.
Ulti açtı, ulti açtı.
Işınlayıcı hazır.
Ya oğlum bana salsan da iyiydi.
Oo operatör buldum lan. Kısa günün kârı.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Kanka o operatörü ben almıştım ama ben kullanmıyorum ya. Alın bunu.
Spike alabilir miyim?
Silah var.
Odin skin'i olan var mı?
Odin çekmeyin ya, gerek yok.
Evet.
Operatör var burada.
Bunda var baba.
Ha?
Alamıyorum. Neon satıp OP alsana.
Boş ver, boş.
Elindekini.
Ben mi?
Evet.
Ben OP kullanamam ki.
Ben mi alayım?
Aa ölüyordum.
Kalacak burada gariban.
Hop.
Gariban operatör. Bir dakika ben gariban
Zenginliğe bak.
Oy.
operatörün fotoğrafını çekeceğim.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Bir dakika ben gariban operatörün fotoğrafını çekeceğim.
Hadi be.
Çektim.
Kurdum gelin.
Altıma sıçtım.
Dememe gerek kalmadı.
Ananı sikeyim.
Aldım mı OP'yi?
Operatöre bak.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Bütün mermileri
Adamlara yazık oldu ya.
Dolduruyorum.
İsteyeni alabilirim. Hediye.
Chamber sende operatör şey mi var? Odin mi var skin'de?
Yok.
E yokmuş Yunus bak.
Oğlum Neon abin mi oynuyor be?
Beni bekleyin lan. Beni bekleyin.
Önce hangisini
Nasıl?
Valla ben çok kötü oynuyorum oğlum.
avlasam?
Oğlum sanki ben iyi oynuyorum.
Artık ölü sayılır.
Evet.
Ha doğru evet.
Senin o pin var mıydı?
Aa vuramadım.
Kanka çekil, şey atacağım. Zayıflatmak için.
Oğlum bunu kullanmam gerek.
Bir düşman kaldı.
Bana sal.
Ya
Spike A'da düştü.
sana salacaktım, öldüm ya.
Üzgünüm. Keşke konuşarak anlaşabilsek.
Aga be. Kanka sen beleş vandal vereyim yerde buldum.
Çok önden gidersen kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Harbi mi? At.
Ben kaçar.
La. Bili bili ba, bili bili ba, bili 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 ba, bili bili bili. Bir dakika lan.
Ultim hazır değil.
Aga ben bütün yet şu anda bak bir tane çelik, bir tane E, iki tane Q. Bir dakika dur. Yok, bir tane Q, bir tane de C aldım ve bir param gitti.
Sonradan bilgisayarını açınca devreye
Yok, 600 param gitti. Pardon, 600.
Bu taraftan.
Al bakayım.
Hadi hadi hadi.
Gidelim.
A'da düşman var.
Çıldıracağım. Allah'ım. Seven. Ya abi 2 saattir
Ya ben vuracaktım onu.
Kill savaşları.
Vallahi bak yanına kadar geldim vurdum uzağa.
Keşke bir olsaydı ya.
<laughs>
Keşke bir
Işınlayıcı hazır.
Bana sal bana.
Bir düşman kaldı.
Bana bana bana.
Dengesizleştiriyorum.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Arkadaşlar bir dahaki zaman böyle bir video çektiğimde Şerif falan hiç kullanmayacağım.
Oğlum iki kişi kaldı, sarmaz bu oyun ya.
Sadece klasik,
Yani gücü bitiyor.
Ultim hazır değil.
kendi OP'm ve kendi şerifimi kullanacağım. Zaten oğlum şerif dürbünü oğlum çok iyi şerif. FF verim bana. Aynen. Oğlum dur lan arkadaşlar ben bir tür vandal kullanayım ya.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Ne kadar iyi olduğunu göster.
A'da düşman görüldü.
Bak deme ölüyormuşum şimdi.
Silah var. Odaklanıyorum.
137.
Dengesizleştiriyorum.
Lan bu neden neyse tamam.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum. Hoppa.
Kill yetmiyor kill.
Aga bir adam salmıyorsunuz ya.
Kill yetmiyor kill.
Kanka şey neydi?
Bu yarının son turu.
Vandal'la şerif atabilir misin?
Hadi hadi hadi.
Alabildiğiniz en iyi silahları. Bonkör birileri var mı? Mersi.
De Vandal.
Bonkör birileri var mı?
Adamsın.
Dolduruyorum.
İste ben sana al. He tamam, sen şey oynuyorsun değil mi?
Silah var.
Zaten param var ki. Lan vandal.
Aa oha oğlum şeyde şey var.
O Phantom'un adı neydi? Protokol. Abi yeteneklerimi almayı Siz adamları işaretleyin, ben
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Adamları işaretleyin, ben
Bana sal lütfen.
Ya olmaz ki böyle.
Alın size. Dikkat.
148 yedi ya.
Ya bana sal.
Deseydin salardım.
Hazır değil.
Dedim ya.
Taraf değiştirildi.
Şimdi dedin ama.
Ben kaçar.
Helal.
Savunucular kazandı.
İyi oyunlar.
Elinize sağlık.
Hadi. Vakit daralıyor.
Ha, kanka babam bana verdi.
Elinize sağlık. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.